Gelin bu tarafa. Gelin hepiniz bu tarafa gelin. Bugün cuma akşamüstü. Gelin arkadaşlar bakalım. Taksiyle buraya kadar geldim. Arkadaşlarım beni karşıladı. Bugün cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Ferhat Göçer Bey'e. Ferhat Göçer abim bizlere iki paket mama ve konserve verdi. Su da getirdim hepsinden. Şimdi kapıdan içeri gireceğiz. Gelin bakalım. Tamam, gel bu tarafa. Ay canım. Konserveyi bitirdiler. Dört tane konserveyi anneyle birlikte bitirdiler. Ve bu da hemen uyudu böyle. Oldu arkadaşlar, oldu. Oldu. Bugün cuma akşamüstü. Arkadaşlarım hepsi burada. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Ferhat Göçer abime bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. iki paket mama verdi ve bir koli de konserve gönderdi. Ben de arkadaşlarıma bol bol dağıtıyorum.
Alın bakalım arkadaşlar. Yiyin siz de. Doyurun karnınızı. Ferhat abinize teşekkür edersiniz, tamam mı? Tamam mı arkadaşlarım? Orada da anne yiyor. Anneye de verdim iki tane daha. Beş tane açtım oraya konserve. Bol bol açıyorum, yesinler. Çünkü önümüz kış. Bu güneşli günleri özleyeceğiz. Tamam arkadaşım. Nedir sorun? Gel, gel. Gel bak şuraya da koyayım. Al yiyin bak. Güzel bir mama. Güzel de bir konserve. Ferhat abinize de teşekkür edin. Tamam mı? Lütfen iyi dileklerinizi de gönderin. Lütfen kavga yok. Cam göz, maske. Al bakalım. Ne oldu kızım? Senin de mi ayağın kesildi? Bakayım önemli bir şey var mı? Kanama durmuş. İyi. Biraz fazla yarılmış. Kanama durmuş ama. Hemen bir tane daha vereyim. Öbür tarafta da anne var. Yavrularını hem emziriyor hem de onlarla birlikte konserve yiyor. Tamam arkadaşlar. Tamam cam göz. Durun. Bir tane daha hazırladım buraya. Arkadaşlar. Gelin şöyle lütfen. Cam göz gel. Cam göz gel. Gelin şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar yakışmıyor size. Gelin. Al. Al canım benim. Al. Alnı beyaz. Adam abi sormuştu bu kırmızılı yeni canlı diye. Değil. Bu bizim cam gözün erkek kardeşi. Cam göz dişi, bu erkek. Bu çok beyefendi. Gelecekteki grup lideri olacak buradakilerin. Ay bacağın üstü de yarılmış. Sana bir tane hemen antibiyotik vereyim. Konserve vereyim. Zaten burada yeni bir köpek yok hiç. Bunların hepsi beş altı yaşın üstünde. Porsuk kız nerede kızım? Yiyin, doyurun karnınızı. Anne de orada yiyor. Doyurun arkadaşlarım. Gene açacağım lütfen, yiyin mamanızı. Sekizli grupta şu karşıda bekliyor. Onlara da mamadan vereceğim. Yiyin arkadaşlar. Doyurun karnınızı. O kül kedisi kardeşim gel. Gel bakalım. Buraya koyayım. Gel. Ama Havvacığım bak şimdi sen her tarafa koşuyorsun. Tamam bak kül kedisi ya da porsuk kız. Ay ya yani. Ama bak arkadaşlarım böyle olmuyor yani. Bu bir insan davranışı. Yani hani açık büfede yemeği otellerde saldırıyorduk ya. Onun gibi bir şey bu. Yapmayın öyle. Yani hepinize var bak açıp açıp koyuyorum önünüze. Yani bu yaptığınız doğru bir şey değil. Yani şu yavruları da kadar aklınız olsun ya. Allah'ım onlar da orada sürekli anne konserve yerken küçücük memeye de yetişmiyor boyları. Düşüyorlar, birbirlerinin üzerinden çıkıyorlar.
Tamam, bir tane daha açıyorum. Bekleyin. Bekleyin. Hazırlamıştım. Bekleyin arkadaşlarım. Tamam mı? Yapmayın öyle.